Arkadaşlar merhaba, bu videomuzda Orbital Yayınlarına ait T Y T Kimya Soru Bankası'nın birinci bölümünün S testinin beşinci kısmını çözeceğiz. İlk sorumuza baktığımızda yukarıda tarihsel süreçte altın elementini temsil eden çeşitli semboller gösterilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Birinci ifadeye baktığımızda eski çağlarda altını güneşle sembolize etmişlerdir. Evet, bin beş yüzlü yıllara baktığımızda çok çok önce yıllardan bahsediyoruz. Güneş sembolüyle altını ne yapmışlar? Sembolize etmişler. Bu ifade doğrudur. İkiye bakarsak tarihsel süreçte element sembolleri zamanla daha basit hale gelmiştir. Evet, bin yedi yüzlü yıllarda e, daire içerisine bir nokta, bin sekiz yüzlü yıllarda daire içerisine G harfi ve bin sekiz yüz on sekizli yıllarda artık altının element sembolü kullanılmış. Yani A U şeklinde isimlendirilmiş, sembolize edilmiş. Yani daha basit hale geldiğini söyleyebiliriz. Doğrudur. üçe bakarsak bin sekiz yüz on sekizden itibaren element sembolü için Latince harfler kullanılmaya başlanmıştır. Evet, aurum'dan gelir. Altının Latincesi aurum'dur ve element sembolü de oradan çıkarılmıştır. Bu ifade de doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacaktır. İkinci sorumuza baktığımızda sodyum elementi ile ilgili yargılarından hangileri yanlıştır diye sorulmuş. Sembolü S'dir demiş. Hayır, sodyumun Latincesi natriumdur. Dolayısıyla element sembolü de Na harfiyle sembolize edilir. Bu ifade yanlış olmuş. İkiye bakarsak tek atomlu, yani monoatomik yapılıdır. Evet, Na şeklinde sembolize ettiğimiz için tek atomludur. Yani altına herhangi bir sayı yazılmaz. Bu ifade doğrudur. üçe bakarsak saf maddedir. Evet, elementlerin tamamı saf maddedir diyoruz. Bu ifade de doğrudur. Yanlış olan soru olduğu için sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır. Üçüncü sorumuza baktığımızda elementlere ait aşağıdaki sembol ve ad eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Helyumun element sembolü ilk iki harf olan H E'dir. Doğrudur. Kalsiyumun element sembolü K değil C A'dır. Bu ifade yanlış olmuş. C şıkkına bakarsak magnezyum M G şeklinde sembolize edilir. Yine sodyum N A şeklinde sembolize edilir. Baryum da B A şeklinde sembolize edilir. Bu ifadeler doğrudur. K ile sembolize edilen de potasyum elementine aittir. Onu da belirtmiş olalım. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkı olacaktır. Dördüncü sorumuza baktığımızda günümüzde kullanılan element sembolleriyle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Birinci ifadeye bakarsak elementlerin Latince adları esas alarak oluşturulmuştur. Bu ifade doğrudur. Çünkü Latince adlarından esas alınarak elementlerin sembolleri oluşturuluyor. İkiye bakarsak Johann Joachim Berzelius tarafından geliştirilmiştir demiş. Evet, şöyle söyleyeyim. Berzelius ilk defa elementleri sembollerle ifade eden bilim insanıdır. Bu ifade doğrudur. Üçe bakarsak sadece bir harften oluşur. Hayır, mesela kalsiyum C A şeklinde, sodyum N A şeklinde ifade edilir. Dolayısıyla sadece bir harften oluşur demek yanlış olur. Sorunun doğru cevabı C seçeneği olacaktır.
Beşinci sorumuza baktığımızda elementler için yukarıda verilen bilgilerden kaç tanesi doğrudur diye sorulmuş. Birinci ifadeye baktığımızda belirli koşullarda sabit erime ve kaynama noktaları vardır. Evet, elementler saf maddelerdir ve saf maddelerin de belirli erime ve kaynama sıcaklıkları vardır. Bu ifade doğrudur. İkiye bakarsak fiziksel ve kimyasal yöntemlerle daha basit maddeleri ayrıştırılamazlar. Evet, elementler ne fiziksel ne de kimyasal yöntemlerle daha basit maddelerini ayrışamazlar. Bu ifade de doğru olmuş. Üçe bakarsak atomik ya da moleküler yapıda bulunabilirler demiş. Evet, elementlerin monoatomik olanları var. Mesela hidrojen, helyum, işte sodyum gibi bunlar monoatomik. Ama bir de N iki, O iki, F iki şeklinde sembolize ettiğimiz moleküler elementlerimiz de var. Dolayısıyla her iki çeşitli de bulunabilirler. İki ya da daha fazla tür atomdan oluşurlar demiş ama burası yanlış olmuş. Çünkü en az tek tür atomdan oluşurlar. Bakın azot tek tür atom, oksijen tek tür atom, helyum tek tür atom gibi bu ifade yanlış olmuş. Son öncüle bakarsak saf maddelerdir demiş. Evet, elementler zaten saf madde olduklarını söylemiştik. Kaç tanesi doğrudur dediği için sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır. Evet, altıncı sorumuza baktığımızda yukarıda verilen şekillerde yer alan maddelerin hangileri moleküler yapılı bir elementi temsil etmektedir diye sorulmuş. Şimdi şöyle söyleyeyim, moleküler yapılı elementler kimlerde? İki tür, iki tür atom değil, tek tür atom içerecekler ama moleküler şekilde birbirlerine bağlanacaklar şeklinde düşünebilirsiniz. Burada tek tür atomlar oluştuğunu görüyoruz. Mesela helyum olabilirler, sodyum olabilir. Tek tür atom monoatomiktir. Burada bakıyorum iki tane aynı tür atom bir araya gelerek birleşmişler. Mesela N iki olabilir, O iki olabilir. Bu bir moleküler elementtir, doğrudur. Burada ise mavi toplar aynı elementler, kırmızı top farklı element olduğu için bu artık element değil bileşik olmuş. Bu ifade olmaz. Sorumuzun doğru cevabı sadece iki olan B seçeneği olacaktır. Evet, yedinci sorumuza bakarsak bileşiklerle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Birinci ifadeye baktığımızda saf maddelerdir. Evet, bileşikler tamamı saf maddelerdir. Bu ifade doğrudur. Farklı elementlerin belirli oranlarda birleşmesiyle oluşur. Zaten bileşiklerin tanımı budur. Farklı elementler belirli oranlarda birleşirse saf olan bileşik maddeleri elde edirler. Doğrudur. üçe baktığımızda fiziksel yöntemlerle daha basit maddeleri ayrışabilirler demiş. Hayır, fiziksel yöntemlerle daha basit maddeleri ayrışanlar bileşikler değil, karışımlardır. Bileşikler sadece kimyasal yöntemlerle bileşenlerine ayrılırlar. Bu ifade yanlış olmuş. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır.
Sekizinci sorumuza baktığımızda yukarıda verilen maddelerin sınıflandırılması hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş. Birinci ifadeye baktığımızda helyum biz biliyoruz ki tek atomlu bir elementtir. İkiye bakarsak hidrojen iki atomlu bir moleküler elementtir. Yani neticede bir elementtir. N O iki de farklı tür atomlardan bir araya gelen bileşiktir. Dolayısıyla bir ve iki element, üç de bileşik. Yani sorumuzun doğru cevabı B şıkkı olacaktır. Tekrar belirtiyorum. Helyum atomik element, hidrojen ise moleküler elementtir arkadaşlar. Evet, devam edersek dokuzuncu sorumuza baktığımızda yukarıda verilen özelliklerden hangileri element ve bileşikler için ortak bir özelliktir diye sorulmuş. Şöyle söyleyelim. Birinci ifadeye baktığımızda sembollerle gösterilen, sembollerle gösterilenler elementlerdir. Bileşikleri biz formülle gösterdiğimiz için burayı ortak olarak kabul edemeyiz. İkiye bakarsak yapılarında tek cins atom bulunur demiş ama biz bileşikler biliyoruz iki farklı tür, e, içermeleri gerektiğini söylüyoruz. Bu ifadede yanlış olmuş. Yani tek cins atom elementler de var. üçe bakarsak aynı şartlarda belli erime ve kaynama noktaları vardır. Evet, saf maddelerin ortak özelliği budur zaten. Aynı şartlarda erime ve kaynama noktalarının olmasıdır. Bu ifade doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. onuncu sorumuza baktığımızda kalsiyum karbonat katısı ısıtıldığında parçalanarak kalsiyum oksit katısı ve karbondioksit gazlarına ayrışır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Şimdi şöyle söyleyelim, e, yazmaya çalışırsak kalsiyum karbonat katısını ısıtıyoruz ve ısı yöntemiyle parçalıyoruz. Kalsiyum oksit katısı ve karbondioksit gazlarına dönüştürüyoruz. Kalsiyum karbonat kireç taştır. Evet, kalsiyum karbonatın yaygın adı kireç taştır. Bu ifade doğrudur. B'ye bakarsak kalsiyum oksit de sönmemiş kireçtir. Sönmemiş kireçtir. Bu ifade de doğru olur. C şıkkına bakarsak kalsiyum karbonat bileşiği kimyasal değişime uğramıştır. Evet, e, kalsiyum karbonat bileşik de ısı yöntemiyle parçaladık ve farklı bileşiklere dönüştürdük. Dolayısıyla kimyasal bir değişime uğradığını söyleyebiliriz. D şıkkına bakarsak kalsiyum karbonat ısıtıldığında elementlerini ayrışmış. Hayır, elementleri değil, bileşiklerine, farklı bileşiklere dönüşmüştür. Bu ifade yanlış olmuş. E şıkkına bakarsak karbondioksit gazı farklı tür elementlerden oluşur. Evet, karbondioksit biliyoruz ki karbon ve oksijen elementlerinden oluşur. Yani farklı tür elementlerden oluşur. Doğrudur. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Evet, on birinci sorumuza baktığımızda yukarıdaki bazı element sembolleri verilmiş ve bunların Türkçe isimlerini oluşturan harflerden birer tanesi seçilmiştir. Buna göre seçilmiş harflerin yukarıdaki verili sırasına göre bir araya gelmesiyle oluşan elementin sembolü hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Karbonun yani C ile sembolize edilen element kimdir? Karbondur. Karbonun altıncı harfi N harfidir. Bunu da yazalım. Fe ile sembolize edilen elementimiz kimdir? Demirdir. İkinci harfi E harfidir. Devam edersek Z N biliyoruz ki çinko elementine aittir. Beşinci harfi O harfidir. Ve M G'de biz biliyoruz ki magnezyum elementine aittir. Ve dördüncü element, e, dördüncü harfi de nedir? N harfidir. Yani neon elementini elde ettik. Biz biliyoruz ki neonun element sembolü de N E şeklindedir. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olacaktır. Evet, on ikinci ve aynı zamanda son sorumuza baktığımızda bazı bileşikler için element adlarını içermeyen geleneksel yani yaygın adlar kullanılır. Aşağıdaki maddelerden hangisinin geleneksel adı yanlıştır diye sorulmuş. H iki O biz biliyoruz ki geleneksel adı sudur. N A O H geleneksel adı sudkostiktir. NaCl'nin geleneksel adı sofra tuzudur. H C O O H'ın geleneksel adı sirke asidi değil. Bakın düzeltiyoruz, karınca asididir. Buraya dikkat. Sirke asidinin kimyasal formülünü de vermiş olalım. C H üç C O O H'tır arkadaşlar. E şıkkı da H N üçün de kezzap olduğunu biliyor olmamız gerekir. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olacaktır. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinize kolay gelsin.